Hasan Cemal, sadece askeri değil, sivil darbeleri de tarihin çöp tenekesine atacak tarihi bir demokrasi uzlaşması. Bir, sivil darbenin ürünü olan bir "tek adam" rejimine son verecek bir başlangıç. Evet, gerçekten tarihi bir gün. Bilkent Zirvesi'ni T yirmi dördün canlı yayınından izliyorum. Demokrasi ve hukukun üstünlüğü konusunda altı muhalefet partisi, tarihi bir uzlaşmanın altına imza atmak üzere buluşmuş durumda. Sadece askeri değil, sivil darbelerin de tarihe karıştığı, tarihin çöp tenekesine atıldığı bir döneme adım atılıyor. Bunun için tarihi bir gün diyorum. Bir, sivil darbenin ürünü olan bir "tek adam" rejimine son verecek bir başlangıç olduğu için tarihi bir gün. Türkiye'yi darbelerden ve ikinci sınıf demokrasilerden kurtaracak bir ilk adım olduğu için tarihi bir gün. Tarihimizde hep tepeden gelmiş rejim değişiklikleri geleneğini kıracağı için tarihi bir gün. Cumhuriyetimizin demokrasiyle taçlandırılacağı bir dönemin kapısı aralandığı için tarihi bir gün. Türkiye çok partili siyasal hayata bin dokuz yüz kırk altıda adım attı. Ve o zamandan beri hep kavgayla patırtı gürültü yıl geçti yıllar, Türkiye'nin kayıp yılları. Demokrasinin ikinci sınıfı, neden bir türlü kurtulamadık. Liderler, partiler birbirleriyle gırtlak gırtlağa didişmeyi siyaset bellediler, hatta demokrasi sandılar. Demokrasinin temel ilke ve kurumları üzerinde uzlaşma sağlayıp böyle bir ortak platformda siyaset yapmak hiç akıllarına gelmedi. Ya da böyle bir siyaset kültürü, neden, uzlaşma geleneği, neden zaten yoksun olduklarından böyle bir demokrasinin yolu nasıl açılır bilemediler. Bu nedenle onar yıllık aralarla gelen askeri darbelere her seferinde teslim oldular. Darbelerin çektiği kırmızı çizgileri ve idam sehpalarını sineye çekip sözde demokrasi oyununa devam ettiler. bin dokuz yüz elliler Bayar Menderes İnönü kavgasıyla geçti. bin dokuz yüz altmışta yirmi yedi Mayıs darbesiyle idamlar, hapisler, siyaset yasakları geldi. bin dokuz yüz altmışlarda İnönü Demirel Ecevit kavgalarını yaşadık. bin dokuz yüz yetmiş birde yine bir askeri darbe, on iki Mart vurdu ve yine idam sehpaları kuruldu. bin dokuz yüz yetmişler Demirel Ecevit didişmeleriyle geçip gitti, bin dokuz yüz seksenin on iki Eylül'ünde bir sabah vakti yine tank sesiyle uyandık. Ve yine dar ağaçları kuruldu, siyaset yasakları devreye sokuldu. Ama bu kez de askeri darbelere karşı direnmek, kendi aralarında uzlaşarak sivil bir anayasa yapmak, demokrasi için ortak bir platform kurmak sivil siyasetçilerimizin akıllarına gelmedi. Türkiye'nin son elli yılında, askeri darbe süreçlerinde görmediğimiz bir demokrasi ittifakı bu kez altı parti tarafından, sivil darbeye karşı inşa ediliyor. Bu bir ilktir tarihimizde ve bunun için de tarihidir. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun, İyi Parti lideri Akşener'in, Deva Partisi lideri Babacan'ın, Gelecek Partisi lideri Davutoğlu'nun, Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nun, Demokrat Parti lideri Uysal'ın önce demokrasi diyerek birlikte yola çıkmalarını alkışlıyorum.
Ve H D P konusu. Yazımı bir son sözle noktalıyorum, bu, demokrasi ittifakının daha güçlenmesi ve etkili biçimde hayata geçirilmesi için H D P'nin göz ardı edilmesi gibi bir hataya düşülmesinden özenle kaçınmak da bir demokrasi görevidir. Bu da sakın ola unutulmasın.